AK Parti Kocaeli İl Kadın Kolları Danışma Meclisi'nde konuşan Genel Başkan Yardımcısı Ahmet Büyükgümüş, Türkiye'nin güçlü olması gerektiğini vurguladı ve Filistin'deki mazlumlara umut olmak için mücadele ettiklerini söyledi. Yalan ve iftira siyasetine karşı olduklarını belirten Büyükgümüş, Ak kadınların enerjisi ve fedakarlığıyla hizmete devam edeceklerini ifade etti. Ayrıca partinin büyük ve güçlü Türkiye hedefi doğrultusunda terörsüz bir ülke ve stratejik kazanımlar için çalışmalarını sürdürdüklerini aktardı.
Kıymetli AK Parti Kocaeli ailemiz, çok önemli bir dönemde, çok kritik bir zaman diliminde AK Parti teşkilatlarında görev almış bulunuyoruz. Her birimizin sorumluluğu, her birimizin üzerine düşen görev geçmişe oranla daha fazla. İşte videoda Filistin'de yaşananları, Gazze'li kardeşlerimizin verdiği mücadeleyi gördük. İnanın umutla bekledikleri ses Türkiye'den. İnanın onlar için, dünyadaki tüm mazlumlar için umut olacak çağrı, el, yardım Türkiye'den. O yüzden Türkiye'nin çok daha güçlü olması lazım. O yüzden Recep Tayyip Erdoğan'ın çok daha güçlü olması lazım. O yüzden AK Parti'mizin ülkemizin tamamında daha güçlü olması lazım. İşte bu şuur ve inançla çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Bugün gerçekten çok büyük bir heyecanla Kocaeli Kadın Kollarımızın bu anlamlı danışma meclisinde bir aradayız. Siyaset kadınla mümkün diyen bu kutlu kadronun huzurunda olmaktan Sayın Cumhurbaşkanımız, liderimiz Recep Tayyip Erdoğan ne zaman bir desteğe, referandumda, yerel seçimde, genel seçimde ihtiyaç duymuşsa elhamdülillah Kocaeli hep bizimle oldu. Türkiye'yi geleceğe taşıyacak adımlara devam ederken bir yandan da hem sahada teşkilatlarımız marifetiyle hem de söylem bazında çok önemli bir mücadeleyi de, evet, bugün de örnekleri verildi, bir yalan ve iftira siyasetine karşı yürütüyoruz. Onun için AK Parti teşkilatlarının gençlik kollarıyla, kadın kollarıyla, ana kademesiyle dünyada ne olup bitiyor, ülkemizde ne olup bitiyor, bu konuların esası ne, doğrusu ne, hakikati ne, Kocaeli'de neler yaşanıyor, hangi adımları atıyoruz, bunun çok ama çok farkına varmamız lazım.